Evet arkadaşlar merhaba. Akşam 11.30'dan sizlere sesleniyoruz. Yine ne yapalım diye bir şey düşünürken ben tabii ChatGPT'yi çok azıcık da olsa biliyorum ve bunun yararlarını işte Ozan'a, aileme anlatmaya çalışıyorum. Ona şöyle bir fikir geldi. Dedim ki bak siz tam okulda öğreniyorsunuz, başka yerlerde öğreniyorsunuz, kitaplarda falan ama hani sonuçta elimizde bizim ChatGPT gibi e, bilgi edinebileceğimiz bir kaynak var. Mesela en basitinden bizim Türk tarihi için önemli olan insanları ya da dünya tarihindeki önemli olayları öğrenmek için kullanabiliriz dedim ve mesela bununla da bizim Türkiye için çok çok büyük bir önem olan Mustafa Kemal Atatürk'le başlayalım dedik. Şimdi ChatGPT'ye ilk başta ben sormuştum Ozan, dedim ki bak hani bunu da dinleyen insanlar olursa siz de böyle şeyler yapabilirsiniz. Bundan sonra bir sürpriz video daha yapacağız. Onda da çok güzel bir fikir var. O videoyu da mutlaka kaçırmayın. Hani bunu dinleyen özellikle genç yaşlı arkadaşlarınız varsa ya da hani biraz daha orta yaşlarda sevgiliniz, karınız, anneniz, babanız varsa güzel bir sürpriz videoda hazırladık. Yine ChatGPT'nin yardımıyla onu da bir sonraki video olarak çekeceğiz inşallah. Şimdi şöyle sordum ben ChatGPT'ye. Dedim bak oğlum Ozan 10 yaşında ve şu an yanımda. Ona onun anlayacağı şekilde Mustafa Kemal Atatürk hakkında bilgi verir misin? İlk başta yazdım ama bu yazdığı bilgiler bana çok özet gibi geldiği için hiç bunları okumadan dedim ki daha ayrıntılı bir şekilde tekrar bilgi verir misin dedim. Bu sefer biraz daha ayrıntılı verdi. Hani en azından bir okuduğumuza değsin gibisinden. Şimdi Ozan bunu şey yapacak, tamam mı? Okuyacak. Hadi bakalım Ozan. Ozan yanımda şimdi, top Ozan'da.
Çocukluk ve genç yılları.
Gençlik yılları.
Ha, pardon, gençlik yılları. Doğum yeri ve tarihi. Mustafa Kemal Atatürk 1881 yılında Selanik'te doğdu. Selanik o dönemde Osmanlı İmparatorluğu'nun bir parçasıydı ve bugünkü Yunanistan sınırları içindedir. Ailesi, annesi Zübeyde Hanım ve babası Ali Rıza Efendi'ydi. Ali Rıza Efendi gümrük memuru olarak çalışıyordu. Ailesi ona küçük yaşlarda Mustafa adını verdi. Eğitimi. Mustafa eğitimine Selanik'te başladı. Şemsi Efendi Okulu'na giderek burada modern eğitim aldı. Baba,
Babasını
babasını küçük yaşta kaybettiği için ailesiyle birlikte dayısının çiftliğinde.
çiftliğe taşıdı. Bir nefes al. Bir nefes al, bir sakin ol ya. Cümleyi baştan al. Eğitiminden baştan al. Bir nefes al. Nefesin bitiyor, yetiştiremiyorsun.
Eğitimi.
Mustafa eğitimine Selanik'te başladı. Şemsi Efendi Okulu'na giderek burada modern eğitim aldı. Babasını küçük yaşta kaybettiği için ailesiyle birlikte dayısının çiftliğine taşındı.
Tamam, bir nefes al bak, bir sakin ol. Hani yetişse kovalayan yok bizi. Tane tane noktalına bak, nokta kısmına bak, virgül kısmına bak. Bir rahat rahat oku. Tamam, devam et.
Burada doğayı ve hayvanları yakından tanıdı. Daha sonra Selanik Askeri Rüştiyesi'ne giderek askeri eğitim almaya başladı. Öğretmeni ona Kemal adını verdi çünkü çok çalışkan ve bilgili bir öğrenciydi. Bu yüzden adı Mustafa Kemal oldu.
Tamam, biraz aşağı indik. Şimdi askeri kariyerine başlıyoruz.
Askeri kariyer. Manastır Askeri
İdadisi.
İdadisi. Mustafa Kemal lise eğitimi için Manastır Askeri Şunu söyleyemiyorum ya.
İdadisine. Tamam, sakin ol oğlum, bilmediğim bir kelime çünkü. Şu an İdadisi demek o zamanlar bir okulla alakalı bir şey.
İdadisi.
Bak, askeri lise demekmiş. İdadisi neymiş? Hani oradaki idadisi lise anlamına geliyor demek ki. Hani aslında Manastır Askeri Lisesi anlamında. Ama o zamanlar lise yerine idadisi kelimesi kullanılıyor muhtemelen. Tekrar al o cümleyi baştan.
Manastır Askeri İdadisi. Mustafa Kemal lise eğitimi için Manastır Askeri İdadisi'ne askeri lise gitti. Burada matematik ve edebiyat derslerinde başarılıydı. Harbiye ve kurmay eğitimi. İstanbul'da Harp Okulu'nu ve Harp Akademisi'ni bitirerek kurmay subay oldu.
Kurmay subay oldu.
Kurmay subay oldu. Askeri eğitiminde başarılı bir öğrenciydi ve her arkadaşları tarafından sevilen bir liderdi. Askeri başarılar. Mustafa Kemal Trablusgarp Savaşı'nda ve Balkan Savaşları'nda önemli görevler aldı ancak asıl ününü Çanakkale Savaşı'nda kazandı. 1915 yılında Anafartalar ve Arıburnu cephelerinde gösterdiği kahramanlıklarla Anafartalar kahramanı olarak tanındı.
Tamam, biraz aşağı doğru şimdi.
Kurtuluş Savaşı ve Cumhuriyet'in kuruluşu. Kurtuluş Savaşı.
Kurtuluş Savaşı.
Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra Osmanlı İmparatorluğu yıkılınca Anadolu toprakları işgal ettirmeye
İşgal edilmeye başlandı.
Ya şunu hep takılıyorum, hep takılıyorum.
Tamam, takılma, tekrar oku. Takılabilirsin, normal alışacaksın. Konuşuyor konuşuyor, söylüyor söylüyor, alışacaksın. Sana o yüzden bunları okutturuyorum. Yani okulda topluluk karşısında sunumlar yapacaksın, konuşacaksın. Bak bir anda olmuyor. Ben o zaman konuşuyor, konuşamazsın. O zaman da konuşamazsın. Bunun eğitimini, bunun tekrarlarını, provalarını önceden yapman lazım. Yoksa ben bunu alırım çıktısını, veririm eline, içinden okursun.
Şimdi tekrar başla Kurtuluş Savaşı'ndan.
Kurtuluş Savaşı. Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra Osmanlı İmparatorluğu yıkılınca Anadolu toprakları işgal edilmeye başlandı. Mustafa Kemal 19 Mayıs 1919'da Samsun'a çıkarak Kurtuluş Savaşı'nı başlattı.
Çıkarak
Amasya Genelgesi, Erzurum ve Sivas kongrelerini düzenleyerek ulusal
direnişi örgütledi. Bak şu virgüllere, noktalara dikkat et. Virgüllerde yarım nefes, noktalarda bir nefes tutacaksın kendini, ara vereceksin. İlla sen yarım nefes, bir nefes o düşünme. Yani orada virgüllerde biraz daha az bekleyeceksin, noktalarda birazcık daha fazla bekleyeceksin. Böyle yaparak nefes dengini sağlayabilirsin. Yoksa böyle atlı gibi koştura koştura ne olur? Yorulursun, tıkanır kalırsın yani. Tamam mı? Sakarya'dan devam et.
Sakarya Meydan Muharebesi ve Büyük Taarruz. Türk ordusu Sakarya Meydan Muharebesi ve Büyük Taarruz ile düşmanları Anadolu'dan çıkardı.
Türk
9 Eylül 1922'de İzmir'in kurtarılmasıyla savaş sona erdi. Cumhuriyet'in ilanı. 29 Ekim 1923'te Türkiye Cumhuriyeti'ni kurdu ve ilk Cumhuriyet'in ilk baş
ve Cumhuriyet'in.
ve Cumhuriyet'in ilk Cumhurbaşkanı oldu. Halk egemenliğine dayalı modern bir devletin temellerini attı.
Tamam, sakin ol. Yaptığı yenilikler ve reformlara geldik sıra. Neler yapmış mesela bak Cumhuriyet Savaş kazanıldıktan sonra Türkiye Devleti kuruluyor ve o ülkede yeni bir devlet doğuyor. O ülkede bazı reform, reform ne?
Ha,
Kararlar, kanunlar çıkıyor.
bak şurada soyadı kanunu diyor 1934 dediğine göre artık ölmesine az kalmış.
Tabii. Ya tamam sen onu bir şey yapma bak şu harf devriminden başla.
Ay baba, 1938'de ölüyor, onu söylüyor.
Tamam tamam bir şey demiyorum ki ben de.
Harf devrimi. 1928 yılında Latin alfabesine geçildi. Bu halkın okuma yazma öğrenmesini kolaylaştırdı. Kadın hakları. Atatürk kadınların toplumda daha aktif rol almasını sağladı. 1930'da kadınlara belediye seçimlerinde, 1934'te ise milletvekili seçimlerinde seçme ve seçilme hakkı tanındı. Eğitim ve bilim. Atatürk modern eğitim sistemini benimsedi. Üniversiteler kuruldu ve yabancı bilim insanları Türkiye'ye davet edildi. Kıyafet ve şapka devrimi. Halkın modern ve çağdaş kıyafetler giymesi teşvik edildi. Fes yerine şapka kullanılması önerildi. Soyadı kanunu. 1934 yılında her Türk vatandaşının soyadı olması zorunlu hale getirildi. Mustafa Kemal'e Atatürk soyadı verildi. Bu Türklerin atası anlamına gelir. Yani orada yani Atatürk'ün anlamını söylüyor.
Hı hı.
Ekonomik yenilikler. Sanayi ve tarım
Alanında
Reformlar yapıldı.
Cümleyi baştan alsan şimdi.
Sanayi ve tarım alanında reformlar yapıldı. Fabrikalar kuruldu ve yerli üretim desteklendi.
Tamam. Biraz daha aşağı inelim. Tamam, şu Atatürk'ün özelliklerini oku.
Atatürk'ün özellikleri: Liderlik ve kararlılık. Atatürk zorlu dönemlerde cesur ve kararlı bir liderdi. Her zaman halkının iyiliğini düşündü ve onların daha iyi bir yaşam sürmesi için çalıştı. İleri görüşlülük. Geleceği gören bir vizyona sahipti. Türkiye'nin modern ve güçlü bir ülke olmasını sağlamak için gerekli adımları attı. Eğitim ve bilime verdiği önem. Atatürk eğitimi her şeyin temeli olarak gördü. Bilim ve sanatı teşvik ederek genç nesillerin eğitimli ve bilinçli olmasını istedi.
Tamam, Atatürk anılarını da oku.
Atatürk'ün anıları. Çocuk sevgisi. Atatürk çocukları çok severdi ve onlarla vakit geçirmeyi isterdi. Pardon. Onların geleceğin
Ha. Onların geleceğin
teminatı olduğunu düşünerek 23 Nisan'ı Çocuk Bayramı ilan etti. Hayvan sevgisi. Atatürk hayvanları sever ve onları korurdu. Çankaya Köşkü'nde beslediği köpekleri ve atları vardı.
son kısmını oku.
Mustafa Kemal Atatürk, Türkiye'nin modernleşmesi ve çağdaş bir ülke haline gelmesi için sayısız fedakarlık yaptı. O, her zaman halkının mutluluğu ve refahı için çalıştı. Bu nedenle Türkiye'nin en önemli liderlerinden biri olarak hatırlanır ve sevilir. Eğer daha fazla merak ettiğin bir şey varsa sormaktan çekinme.
Evet arkadaşlar, şimdi bu böyle. Şimdi fark ettiğiniz gibi Ozan bazen takılıyor ama sonuçta hem yaşı ufak hem de bu tarz şeyler yeni. Zaman içerisinde bu tarz şeyleri yapa yapa hem daha iyi bir diksiyon kazanacak hem de sonuçta biz burada baba oğul ikimiz şu an tek başımayız ama sonuçta bunu belki 10 kişi belki de 10 milyon kişi izleyecek. Tabii farazi olarak konuşuyorum. Sonuçta bunun bir heyecanı var insanın üstünde. Bu da bu sebepten dolayı tüm arkadaşlara, tüm gençlere, tüm çocuklara bu tarz şeyler yapmanızı her zaman tavsiye ederim. Mesela kitap okuyacağınız zaman yine utansanız bile geçin bir arka odaya. O kitabı sesli okuyun ama böyle hurur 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 değil. Buradaki oradaki kişileri canlandırmaya çalışın, ses tonlarınızı değiştirmeye çalışın, vurgulara, noktalara, virgüllere biraz böyle hani mesela bunu nasıl anlarsın? Mesela YouTube'a yazın sesli kitap çocuk masalı diye. Oradan birkaç tane bir çocuk masalı dinleyin. Tamam mı?
Bak oradaki dinlediğin zaman onu okuyan kişi, kadın ya da erkek, vurgular nasıl yapıyor, nasıl anlatıyor, ses tonunu, oradaki o korkuyu, heyecanı, şaşkınlığı, üzüntüyü, sevgiyi, arzuyu, her şeyi sesini nasıl yansıtıyor. Sonuçta bunu okuyan da bir insan ama siz de bu tarz eğitimler, bu tarz denemeler yaparak kendinizi geliştirebilirsiniz. Çok kafanızı ağrıttım. Herkese hayırlı akşamlar diliyorum. Kolay gelsin.